Şimdi izleyeceğimiz videoda iki takım arkadaşı kamera önünde birbirlerine top atarken maç öncesi ne yaptıklarını izleyicilere gösteriyor. Bir futbol stadyumunda cuma gecesi ve iki oyuncu da maç öncesi yaptıkları küçük bazı ısınma hareketleriyle tamamen oyuna odaklanmış durumdalar. Ancak izleyiciler oyuncuların birbirlerine top atarken videoda alışılmadık bir şey fark ediyorlar. İzleyicilerden birisi arka planda hareket eden ve görünüş itibariyle bir insana hiç de benzemeyen varlığı fark ettiğinde işler tüyler ürpertici bir hal alacaktı. Ve evet, şok edici bir şekilde bu doğruydu. İki oyuncu topu birbirlerine attığı sırada bu görüntü yakalanıyor. Siz de izleyin.
And then when you get quicker, what tends to happen? More mistakes happen. But that is what development looks like. If you're cruising at a speed that's comfortable, yes, it looks good and it looks cleaner, but you're not going to get better. You have making mistakes here, and then you get to that level, and then you go again, and it's never ending. It's the same.
Takımın sosyal medya hesabı bu videoyu paylaşırken neyin kaydedildiğini fark etmemişti. Ancak binlerce yorum gelmeye başladığında iddia edilen varlıktan onlar da şüphelenmeye başladılar. Video uzaktan kaydedilmiş ancak bir şeyin hareket ettiğini görmek o kadar da zor değil. Karşılaştırmak gerekirse arka taraftaki tribünde duran sadece bir kişi var ve tam karşısında izleyicilerle dolu bir dizi tribün daha var. İki taraftakiler de net bir şekilde insan olarak tanımlanabiliyorlar. Ancak bu onlarla aynı mesafeden olmasına rağmen hiç de insan gibi görünmüyordu. Hareket eden gölgemsi gri renkli bir şey olduğu açık ama tam olarak ne olduğu belli değil. Bazıları bunun komik olsa bile tribünlerde koşan efsanevi bir futbolcunun ruhu olabileceğini iddia ederken diğerleri şaşkınlık içinde cevap arıyor. Videoyu paylaşan hesap bu konuda herhangi bir açıklama yapmadığından sorunun cevabı belirsiz. Kameraya tam olarak ne yakalanmış olabilir? Yazın. Georgia'da yaşayan Felicia adında bir kadın onu o günden beridir sarsan bir görüntü yakalamıştı. Videoyu defalarca izlemiş olmasına rağmen bu görüntüyü hala tam olarak anlamlandıramıyor. Videoda Felicia arka verandada köpeğiyle oynarken aniden bir şey oluyor. İlk seferde fark etmek zor olabilir ama videoyu tekrar oynatıp sesi yükselttiğinizde şunu duyabilirsiniz.
Felicia'nın korku dolu tepkisinin nedeni şimdi daha anlaşılır bir durumda. Bir bedensiz ses ona seslenmişti. Dikkatlice dinlerseniz sanki çık git diyormuş gibi geliyordu. Felicia paniğe kapılıp oradan kaçıyor. Kapıyı köpeği için açık bırakıyor. Ancak nedense köpeği içeri girmek istemiyor. Muhtemelen köpeği de Felicia'nın arkasındaki perdede sesin duyulduğu anda hareket eden bir şey olduğunu hissediyor. Bu durum köpeğinin içeri girmekten korkmasına neden oluyor. Felicia bunun paranormal bir olay olduğundan son derece emin. Şimdiye kadar bu olayla ilgili başka bir video paylaşmamış olması durumu tam bir gizem haline getiriyor. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz video güvenli bir mahallede yaşamasına rağmen ailesi için güvensiz hale gelen bir evde Virgin adında bir anneden geliyor. Ona göre bu evde bir şey var ve o şey her neyse de ailesiyle uğraşıyordu. Evde kimse yokken açık bulunan dolaplardan çocuklarının gecenin bir yarısı gördükleri şeylere kadar ailenin taşındığı günden beri tedirgin olduğu açık bir şekilde söylenebilir. Ancak tüm aile arasında en çok etkilenen bebek olmuş gibi görünüyor. Nedense odada her zaman açıklanması zor, garip bir şeyler oluyordu. İzleyeceğimiz video bu açıklanamayan olaylardan sadece biri. Ancak diğerlerinden farklı olarak bu olay aileyi çok daha ürkütmüştü. İşte kameraya yakalanan o anlar. Odadaki bebek monitörü olmasaydı Virgin aniden gelen sesin kaynağını bilemeyecekti. Tüm odayı aradı. Ancak sonradan sesin oyuncak bebek evinin içinden geldiğini fark etti. Ama asıl korkutucu olan sesin kaynağıydı. Ses çıkmadan hemen önce oyuncak hafifçe yerden havalanıyor. Sonra havaya fırlıyor ve duyulabilir bir çatırtı sesi çıkarıyor. Virgin bu duruma tepki olarak korkuyla yerinden zıplıyor. Daha sonra görüntüleri izlediğinde kendisine hak verecekti. O zamandan beri bu olayın çocuklarının etrafında tekrar yaşanmaması için güvenlik önlemleri almış olsa da garip olaylar hala ısrarla devam ediyor. İzleyiciler gibi Virgin de bu oyuncağın nasıl hareket ettiğini ve bu odada kameraya yakalanmamış başka tuhaf olaylar olup olmadığını merak ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi izleyeceğimiz video yabancı bir YouTube kanalına Hannah isimli bir kadın tarafından gönderildi. Kendisi bir türlü açıklayamadığı bir şeyi kameraya yakaladığını söylüyor. Kaydettikleri her neyse de onu oldukça korkutmuştu. Akşam yemeğini yeni bitirmişti ki merdivenlerden gelen gıcırdama sesini duydu. Bu olay yaşandığında evde başka kimse yoktu. Hannah etrafta gezinirken kameraya bu an yakalandı.
81, 2. I was invited because of lesbian geography, and we've been together almost ever since for 40 years.
What was your first impression of her at the building opening?
Oh, she was so exotic, wearing a Norma Kamali sweatsuit. And I was in blue jeans and a plaid button-down shirt and a big
Hello?
Hannah açıklanması zor olan bu olaylardan oldukça korkmuştu. Merdivenlerde kimse olmamasına rağmen bir gıcırdama sesi duyuluyor ve köpeği de o anda bunu fark ediyor. Gıcırdama sesinin hemen ardından köpeğin havlamasından anlıyoruz bunu. Ancak en korkutucu olanı merdivenlerden aşağıya doğru hızla gelen ayak seslerinin kameraya yakalanmış olmasıydı. Bu olay Hannah'ın başına birden fazla kez gelmişti. Bu nedenle onu daha önceki kadar şaşırtmıyor. Ancak diğer tüm olaylar gibi buna da henüz mantıklı bir açıklama getirilmedi. Peki merdivenlerden aşağı koşan kim ya da neydi? 27 Eylül 2024 tarihinde bir kadın telefonunu kapıp bir şeyi kameraya kaydetmeye başlar. Bu sık yaşanan bir durum değildi ancak o gece tekrar olmuştu. Jaylin yatağında uzanmış laptopuyla çalışırken gözünün kenarından fark ettiği bir şey olur. Bu olayın büyükanne ve büyük babasının evinde meydana gelmesi Jaylin için pek şaşırtıcı değildi. Çünkü evde pek çok eski eşya vardı. Bu eşyaların bazılarının lanetli ya da ruhlu olduğuna inanıyordu. Ancak perili olmasalar bile bu eve geri dönmekten yine de korkuyordu ve tüm korkuları yaşanan bu olay yüzündendi. O anları siz de izleyeceksiniz. İşte o görüntüler.
Tough loss against the Baltimore Ravens and go on the road against a divisional opponent and go out there and get the win. Now they get an opportunity to rest them and then move on with the rest of the schedule.
Yeah, and that's the points well taken. Get through it first. If you can get a win, all the better. But all the morning shows out there, NFL football world, the Stephen A's going to put on that. Act a fool if they lose this game.
This thing just moved.
Right? So this is a game they've got to get, especially going to Pittsburgh, then Detroit, then you get a bye to San Francisco, then home to Baltimore. But this is the kind of thing where if the Giants are able to get a touchdown and somehow get this game, it feels like the whole thing can get away from Dallas. Am I overstating that?
No, absolutely. No, you're absolutely right. He loses this football game on the road against a really quote-unquote inferior team in the New York Football Giants. Boy, all the talking heads would have been screaming about the Dallas Cowboys and sticking a fork in this organization. So again, kudos to the Cowboys going on the road, getting a divisional win. Let's see how they react moving forward.
Look, there's a saying in golf, there's no pictures on the scorecard. If you're Dallas, you don't care if it's by 5, although some of you might. You're just happy that you moved to 2-2. The injury to Parsons, and we don't know anything at this point. He just left by a cart with the left shoe off. How do you assess what that man means to that defense? Struggle a little, but they're clearly not better if he's not on the field.
Oh, yeah, that would be, if he's missing any significant time, that'd be a huge loss. He's their best player on the defensive side of the football.
Oh my God.
Who obviously we know the Dallas Cowboys have been struggling primarily because they haven't been playing from ahead. From ahead. The Dallas Cowboys are best suited when they have a lead and they can unleash that pass rush. But if you don't have that guy, Micah Parsons,
The door just moved.
Home winning percentage north of 60% when they were based in Oakland.
33 repeals 100 affordable housing laws, including the
Quiet early on, much more involved, particularly in the first half.
The safety over the top, and you'll see right down here.
Ending ever, a free personal Pizookie dessert. An entree plus free dessert, just $13. That's a sweet deal.
Remember, and then they weren't able to kick a field goal late. There was a lot was involved in that. The Giants did ability to score when they got in the red zone. That is a massive penalty for the Dallas team that has surrendered touchdowns 9 out of 10 trips to the red zone. At least they have that to build on defensively.
Are you real?
They've taken a lot of criticism. Were they better there tonight?
Yeah, absolutely. I mean, between the red zone touchdowns and the rushing attack.
You can do it again.
You know, I figured the Giants will at least attempt to really try to pound the Dallas Cowboys.
I won't watch.
Because it's about that lead. Team after team after team has just been gassing the Cowboys.
Those franchises have multiple titles while based in Oakland, one under 9, one under Cowboys. 4 World Series now, 4 NBA, 4 NBA titles based in Oakland.
Eliminate that rushing attack by the Giants. Let's see if they can parlay that into something bigger on the day.
To be fair,
Bu noktada Jalen daha önce gördüğünün kafasında uydurulmuş bir şey olmadığını, aksine gerçekten var olan bir şey olduğunu anlıyor. Bir şekilde manken hareket etmeye başlamıştı. Jalen doğrudan ona bakmadığında çok hafif bir şekilde kımıldıyordu. Sanki yakalanmamak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyormuş gibi. Çok dikkatli bir şekilde hareket ediyordu. Ancak ilerleyen saniyelerde aynanın mankenin yansımasını gösterdiğini fark eden Jalen, mankendeki varlığın kendini göstermesi için onu haydi hareket et diyerek kandırmaya çalışıyor. Videoyu izleyenlerin fark ettiği başka bir şey daha var. Tesadüf mü bilinmez ama izleyiciler balonun ve kendi kendine kapanan kapının Jalen'ın dikkatini dağıtmak için yapılmış şeyler olduğunu düşünüyorlar. Sanki bunları Jalen'ı mankeni görmekten alıkoymak için kasıtlı olarak hareket ettiriyorlarmış gibiydi. Ne kadar çabalasalar da Jalen sonunda mankeni yakalıyor. O halde soru şu: manken tam olarak nasıl kendi kendine hareket ediyordu ve eşyaların onun görünüşünü engellemeye çalışması sadece bir tesadüf müydü? Çoğu videoda olduğu gibi bu sorunun henüz net bir cevabı yok. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. 2 Ekim 2020 tarihinde bir haber kanalında yapılan canlı yayın, yayına katılan birçok izleyiciyi oldukça ürkütmüştü. Bu canlı yayın sırasında kaydedilen tuhaf görüntülerin haberin içeriğiyle hiçbir ilgisi yok. Aslında o kadar alakasızdı ki izleyiciler ne gördüklerini doğrulamak için yayını tekrar izlemek zorunda kaldılar. Neyse ki birisi bu yayını kaydetmişti. O kişi Shane. Yayın esnasında şahit oldukları onu gerçekten de oldukça korkutmuştu. Yayını tekrar oynatıyor ve yakalanan görüntüyü gösteriyor. Siz de izleyin.
Go ahead, Dad, play it. You'll see it. It starts in from up here. It comes down and does a swirl. It comes down, and there's another one that pops in over here.
News contributor and former national Pence. First, your reaction.
Now rewind it in slow-mo.
Security advisor. First, your reaction.
Now fast forward it in slow-mo, how you did it earlier, because I could see it.
Shane'in videosunun kalitesi tam olarak HD değil. Bu yüzden neyin görüldüğünü anlamak biraz zor. Ancak aynı programı izleyen başka bir izleyici de olayları kaydetmişti. Bir de ondan izleyelim.
Look at that. Look at that.
Daha yakından baktığınızda birçok izleyicinin bu anı neden tekrar tekrar izlediğini anlayabilirsiniz. Sanki karanlık, gölgemsi bir figür hızla geçiyormuş gibi görünüyor. Bu görüntünün bir böcek olabileceği düşünülmüş olsa da birçok yorum bunun böcek olamayacağını öne sürüyor. Çünkü böceğin fark edilmesi için kameraya çok yakın olması gerekirdi. Bu figür ise o kadar yakın değildi. Kimileri bunun ruhlar aleminden bir varlık olabileceğini, kimileri ise bir cin olabileceğini düşünüyor. Açık olan şu ki bu görüntüler izleyenleri oldukça ürkütmüştü. Ruhani bir varlık veya değil, kameraya neyin yakalandığına siz karar verin. Bir pazar gecesi saat yaklaşık 11 civarında bir adam ekranda gösterilen bir noktayı kaydetmek için hızla telefonunu çıkarıyor. Çünkü burada çok tuhaf bir şeyler oluyordu. İzleyelim.
Someone was walking by, bro, and they just disappeared when they got by the tree.
Birisi ya da bir şey tam önünde kaybolmuştu. Bu durumdan emin çünkü olayı gören tek kişi o değil. Yoldan karşıya geçen başka bir adam da kaldırımda figürün kaybolduğunu görmüştü. Ne olduğunu gösterecek başka bir yol olmadığı için adam figürün yeniden belirmesi umuduyla kaydetmeye devam ediyor. Kayda devam ederken bu olay yaşanıyor. Bunu da izleyin.
And she just disappeared in the sidewalk. What the fuck? I know you guys ain't believe me, but somebody walking by. ¿Qué pasó, güey? Oh, right there, mira. Ahí va saliendo. What the Mira. What the hell? Salió, salió, salió de la. What the What is that? ¿Qué es eso, güey?
Adam karanlık, gölgemsi bir figür aniden nereden geldiği belli olmayan bir şekilde göründüğünde olay yerinden hemen kaçıyor. Sanki o şey tuğla duvarın içinden geçip de oraya gelmiş gibiydi. Ancak yakından bakıldığında durum hiç de öyle değildi. O figür ya da her neyse birdenbire ortaya çıkıyor. Sanki zaten oradaymış gibi. Adamın bildiği kesin bir şey var. O andan öncesinde orada hiçbir şey yoktu. Bu olayın ardından adam şaşkınlık içerisinde kayda devam ediyor. Ona göre ne olduğu mantık çerçevesinde açıklanamaz. Elbette ek bir kanıt ya da daha fazla görüntü olmadığı için bu kesin bir durum değil. Ancak her zaman olduğu gibi size bırakıyorum. Kameraya bir doğaüstü varlık mı yakalandı yoksa mantıklı bir açıklaması var mı? Yazın. Şimdi izleyeceğimiz videoda bir adam önceki gece kameraya yakalanan ürkütücü bir şeyi incelemek için görüntülerin kaydedildiği yere gidiyor.
See, guess what?
Meron na naman kaming mga hindi.
Görünüşe göre bir evsiz bu mülke zorla girmişti. Videoyu kaydeden kişi olan Benji'nin görevi onu oradan çıkarmaktı. Ancak Benji'nin farkında olmadığı bir şey var. Karşılaşacağı şey sadece evsiz bir insan olmayacaktı. Kendi sözleriyle bu ev onu korkutuyordu. Evsizleri kontrol etmek için bakmaktan hoşlanmadığı tek yer burasıydı. Sahip olduğu diğer mülklerde sık sık bu tarz insanlarla karşılaşıyor. Bu yüzden bu durumu bir video serisine dönüştürüyordu. Ancak bu seriden gelen sonraki video izleyicileri ve kendisini oldukça korkutacak. Tek mesele insanlar değildi artık. İşte yakaladığı o an.
Ayun. There is somebody in here. I know you're in there, man. Hello? Police! I know you're in there, man. What the hell? This isn't your house, man. Oh, it's like...
Benji'yi ürküten şey kapının kendi kendine açıldığını görmekti. İlk düşüncesi kapının hareket ettiğini gördüğünde içeri bir evsizin girmiş olabileceğiydi. Ancak tuhaf olan şu ki bu durum hiç de böyle değildi. Sonunda bunun sadece bir hava akımı ya da rüzgar olduğunu düşünmeye başlıyor veya kendini böyle kandırıyor. Ancak bir hafta sonra Benji bu düşünceyi tamamen değiştiren bir video kaydetti. İçerideki kişiyle yüzleşmeye hazırdı. Yine bir evsiz bekliyordu. Telefonunu alır ve onları kayda başlar. Ancak kaydettiği şey farklı bir karşılaşma olacak.
Hello? Hello?
Hello?
Olay çok hızlı gerçekleşiyor ancak videoyu yavaşlatıp yaklaştırdığınızda odanın içinde duran karanlık bir figürü fark edebilirsiniz. Benji kısa süreliğine görünen bu figürü hemen fark ediyor. Ancak tekrar baktığında artık orada değildi. Figür bir an hareketsiz duruyor, sonra aniden ortadan kayboluyor. Daha da garip olan şey kameranın ya bir aksaklık yaşadığı ya da görünmeyen bir şeyi algıladığıydı. Tüm bunlar kapının aniden kendi kendine kapanmadan hemen önce gerçekleşiyor. Benji daha önce birçok evsiz işgaliyle karşılaşmış olduğundan bu kişinin de onlardan biri olduğunu varsaymıştı. Ancak içeri girdiğinde içeride hiç kimseyi bulamıyor. Bugün bile Benji evinde ne olduğunu merak ediyor. Ancak ona göre bir tahminde bulunması gerekirse bunun kesinlikle bir insan olmadığını söylüyor. Siz de izlediniz. Fikirlerinizi yazın.